Doğrusunu isterseniz e, hesap uzmanlığı e, mesleği hakkında üniversite yıllarında çok fazla bir bilgiye sahip değildim. E, o dönem asıl yapmam gereken ayrımın özel sektör ile kamu arasında olduğunu düşünüyordum. Çünkü her iki alanda da farklı e, gereklilikler vardı. Onların yerine getirilmesi gerekiyordu. O dönem e, tanıdığım ve özel sektörde ve kamuda çalışmış olan kişilerle görüştüğümde e, kamu sektörünü tercih etmem gerektiği kanaatine vardım. E, daha sonra sınavlarına hazırlanmaya başladım. E, kamu sınavlarında başarı göstererek kamuda çalışmaya başladım. Fakat ilk çalışmış olduğum kurumlarda tam beklentilerimi karşıladığımı söyleyemem. Bu beni başka bir arayışa itti ve e, o dönemde yine e, yapmış olduğum araştırmalar yegane bir adrese yöneliyordu. O da Hesap Uzmanları Kurulu'ydu. O dönem e, ilginç bir tesadüf olacak ki e, bir arkadaşım beni telefonla aradı. O da Hesap Uzmanlığı Kurulu'na girmeye tutkuyla bağlı bir kişiydi. E, ve bana bir arkadaşının, e, bir yakınının hesap uzmanı olduğunu ve onunla görüşerek e, kurum hakkında bilgi alabileceğimizi söyledi. Daha sonra randevu aldık ve arkadaşımla birlikte e, üstadlarla görüşmeye gittik. Üstadlarla görüşmemizde üstadların o kendinden emin tavrı, e, özgüvenli halleri beni bir hayli etkiledi. Aynı zamanda mesleklerine olan bağlılıkları, e, onlarda görmüş olduğum o enerji, iştiyak e, beni yine derinden etkiledi. Fakat e, bir sorun vardı. O da zorlu bir kurum sınavından geçmemiz gerektiğiydi. Bunu da üstadların kurum sınavına nasıl hazırlanacağımızı bize söylediklerinde e, açıkçası anlamıştım. Üstadlar bir buçuk yıl boyunca bir ev tutarak arkadaşlarıyla birlikte yoğun bir şekilde sınava hazırlandıklarını söylediklerinde açıkçası biraz demoralize olmuştum. Ardından kaynak tavsiyesinde bulunduklarında ilk tavsiye ettikleri alan mikro iktisattan dokuzuncu kitabı tavsiye ettiklerinde ben artık e, kitap tavsiyelerini not almaktan da vazgeçmiştim. E, Artık hesap uzmanlığı benim açımdan kazanılabilecek ve uğraşılabilecek bir meslek olmaktan çıkmıştı. Fakat o kapıdan çıktıktan sonra bir karar vermem gerektiğini düşündüm. Ya hesap uzmanları kurulunda çalışmak isteyecek ve devam diyecektim ve gereklilikleri yerine getirecektim. Ya da tamam diyecektim ve bu konuyu tamamıyla sonsuza kadar kapatacaktım.
Ben de çalışmayı uygun gördüm. Doğrusunu isterseniz lisans eğitiminde çok paralel olmayan alanlarda, iktisat, muhasebe, maliye gibi alanlarda her biri üniversitelerde lisans olarak okutulan bölümler olan bu alanlarda yoğun çalışmalar yapmam gerekti. Bir de siz de takdir edersiniz ki hesap uzmanları kurulu sınavının belki diğer sınavlardan ayıran bir, bir özellik de kurumda sadece teorik bilgileri bilmenizin yeterli olmayacağıydı. E, Kitabi bilgilerle sınavı kazanmak pek mümkün değildir. E, Sizin gündelik ekonomiyi çok iyi takip etmeniz ve ekonomik olayları teorideki yer alan e, ifadelerle en iyi şekilde açıklayabilmeniz gerekir. Bu açıdan bakıldığında yoğun bir akademik makale, e, köşe yazısı ve ekonomik e, gazetelerin ekonomi sayfalarını yakından takip etmemiz de gerekti. Bu süreç bize açıkçası çok şey kattı. Ardından da iki bin altı yılında girmiş olduğum sınavda başarılı olarak hesap uzman yardımcısı olmaya kazandım. Sınavı kazandığımda büyük bir mutluluk hissettim ama bununla birlikte bir şaşkınlık da hissettim. Tabii bu sınavı kazanamayacak kapasite olduğumu düşündüğümden değil, sınavın çok kısa süre içerisinde açıklanmış olmasındandı. beş gün içerisinde yazılı sınav açıklanmıştı. Açıkçası bu beni çok şaşırtmıştı çünkü diğer kurum sınavlarında genelde bu açıklanma süresi en az üç hafta ile bir ay arasında değişebilir. Tabii bunun daha sonra e, kurula girdikten sonra üstadların işlerini ne kadar ciddiye aldığını, geceli gündüzü ne kadar yoğun çalışabildiklerini gördükten sonra bu durumu çok daha iyi anladım. Ve e, kazandığım zaman çok ciddi bir e, sevinç yaşadığımı söyleyebilirim. Ardından zorlu bir mülakat süreci vardı. Çok stresli bir süreçti. E, sınavı kazanan bütün adayların e, bir adaya, bir odaya toplanmış olması, ardından sırayla mülakat salonuna alınmasıyla bir gün boyunca çok stresli bir e, süreç geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, benim de yirmi beş otuz dakikalık bir mülakat sürem geçti ama e, o süreyi bana sorarsanız belki de yirmi beş otuz yıl gibi geçmiş olduğunda yine e, hissettiğimi söyleyebilirim. E, o zorlu mülakat sürecinden sonra e, Hesap Uzmanları Kurulu Başkan Yardımcısı Üstadımız içeriye sakin bir şekilde girdi ve e, kaybedenlere e, teselli, kazananlara da tebrik anlamında kısa bir konuşma yaptı. Ama yine dediğim gibi bize çok da kısa gelmeyen ve açıkçası tek kelimesini bile hatırlamadığım bir konuşmaydı. Sonrasında kazananlar listesinde ismim okununca bir hayli sevindim. Hesap Uzmanları Kurulu'na girmeden önce e, bizim en çok duyduğumuz şeyler Hesap Uzmanlığı Kurulu'ndaki muavinlik sürecinin ne kadar zor ve çetin geçtiğiydi. Hatta bazıları hesap uzmanlığı sınavına girmekten çok daha zor olduğunu söylerlerdi muavinlik sürecinin. Hatta sadece bu süreci göz önüne alamadığı için kurula girmek istediği halde sınavına girmekten vazgeçen kişiler olduğunu bile biliyorum.
Bana da bu konuda e, bazı telkinler ve sorular geldiği zaman aslında benim cevabım çok profesyonelce değildi belki ama çok da basitti. Hele bir sınavı kazanalım, e, muavinlik sürecinde atlatırız herhalde diye düşünüyordum. Ama aslında biraz iddialı konuşmuşum. Gerçekten çok zorlu bir üç sene ve muavinlik süreci geçirdiğimizi söyleyebilirim. Aslında muavinlik sürecinin ilk başları çok e, iyi başladı. E, hatta tabiri caizse cicim ayları şeklinde geçiyordu. İlk kurula e, girdiğimizde üstadlar son promosyon olduğumuz için bizi el üstüne tutuyorlardı. Bir yandan da e, promosyon arkadaşlarımızla birlikte e, daha önce çok iyi yerlere gelmiş olan hesap uzmanı üstadlarımızı ziyarete gidiyor. E, oryantasyon e, faaliyetini icra ediyorduk ve kurul hakkında, meslek hakkında bilgiler ediniyorduk. Bu tabii bizi çok iyi motive etmişti ve e, aslında muavinlik o kadar da zor değil diye düşünmeye başlamıştık. Ama erken konuşmuşuz biraz. Ardından gelen e, turneler, e, yoğun mevzuat çalışmaları, kurul içi kurslar, e, yapılan sınavlar, e, yapılan incelemeler, uykusuz geçen geceler e, ve ailemize bile çok fazla vakit ayıramadığımız dolu dolu bir üç yıl geride bıraktık. Hatta bu sürecin e, bazı arkadaşlar insan haklarına aykırı olduğunu bile iddia etmişlerdi ama e, tabii şakayı bir yana koyarsak e, üstadların biz o süreci yaşarken, içindeyken bize söyledikleri gibi yapılan bütün bu çalışmalar ilk başta devletimizin e, faydasına, ikinci olarak da en çok bu faydayı görecek olan kişilerin biz olduğumuzu söylerlerdi. Biz tabii içindeyken bu sözleri anlardık, hatta bir parça da hak verirdik ama açıkçası bu sözleri anlayabilmemiz için o süreci atlatıp geriye doğru bakmamız gerekiyormuş demek ki. Şimdi geriye doğru baktığımda öyle bir süreç geçirmemiş olsaydık belki kendimizi şimdiki kadar geliştiremezdik diye düşünüyorum. Ve iyi ki de böyle bir sürecin içerisinde yer almışız diye düşünüyorum. Tabii bu arada yeterlilik sınavında ayrı bir parantez açmak lazım. Çünkü bizim bu üç senelik çalışmamızın nihai olarak ortaya koyduğumuz yer yeterlilik sınavıdır. dört gün yazılı, bir günde sözlü olmak üzere toplam beş günden ibaret olan bir sınavdır. Yanılmıyorsam net olarak otuz iki saat yeterlilik sınavında, yazılı yeterlilik sınavında kaldığımızı söyleyebilirim size. Elimize ilk kitapçık geldiğinde soru kitapçığını anlamanın bile neredeyse on beş yirmi dakikanın aldığı bir sınavdan bahsediyoruz şu anda. E, ve soru kitapçığını aldığınızda kendinizi ilk başta biraz çaresiz hissediyorsunuz ve bu soruları nasıl cevaplayacağım diye düşünüyorsunuz. Fakat cevaplamaya başladıktan sonra da başka hiçbir şey hatırlamıyorsunuz ve en sonunda üstattan süre talep ederken kendinizi buluyorsunuz. Üstadlara e, hatta şunu ben de ifade etmiştim. Hesap uzmanlığı sınavına girişte e, yapılan sınavda ve yeterlilik sınavında e, yazılanlar eğer cevaplar ardı ardına toplanabilse her bir hesap uzmanının kendine ait bir kitapçığı olabilirdi e, açıkçası. Çok e, uzun yazılan cevaplar vardı. Ve öyle bir ağır sürecin sonunda, böylesi ağır bir sınavdan sonra yeterliği aldığınızda da geriye dönüp baktığınızda iyi ki böyle bir süreci yaşamışım diyebiliyorsunuz.
Turneler hesap uzmanları için son derece önemlidir. Çünkü hesap uzmanları merkezde de yoğun mesai harcarlar ama turneler özellikle çalışma kampı şeklinde geçer hesap uzmanları için. Çünkü aileden, sosyal çevreden, evinizden uzakta tam anlamıyla çalışmak için gidersiniz. Ama bunun da yanında turnede ekip kavramı da çok önemlidir. Hesap uzmanları ekip halinde turneye çıktıklarında birbirlerine destek olurlar ve ekip halinde hareket ederler. O süre zarfında kurul içi yakınlaşmalar da çok üst seviyeye çıkar ve bir camia olmanın bilinci de bir kere daha orada daha derinden hissedilir. Gidilen yörede çok iyi çalışılmakla birlikte sadece çalışılmaz. Çünkü gidilen yerlerde e, o bölgenin doğal, kültürel, tarihi güzellikleri de bir şekilde ekip tarafından gezilir. O bölgenin özel kendine has mutfağı mutlaka e, ekip tarafından tadılır. Özel e, yemekler, resmi davetler yapılır. Bu şekilde hem hesap uzmanlarının kendi içerisinde hem diğer meslek mensuplarıyla kaynaşması sağlanırken aynı zamanda da e, bilgileri ve görgüleri de artmış olur. Bu anlamda turneler hesap uzmanları için çok önemlidir. Tabii biraz geçmiş için konuşuyorum çünkü bundan sonraki turne sistemi de herhalde değişeceğe benziyor yapılan son düzenlemelerle birlikte. E, ben de Antalya ve Kuşadası olmak üzere hesap uzmanları kurulunda iki tane turneye katıldım. Tabii bu turneler de bizim için e, yine vazgeçilmez anılar olarak hafızamızda yer ediyor. E, mükellef ilişkileri hakkında ilk söylenecek şey hesap uzmanı karşısında bir insan olduğunun farkında olur. E, karşısındaki insan e, sadece insan olmakla bile e, saygıyı hak eden, aynı zamanda belli bir nezaketle davranılması gereken bir kişidir. Bununla birlikte hesap uzmanı inceleme yetkisini zaten kanunlardan alır. Ve eğer mükellefler vergi uygulamalarında bir yanlışlık yapmışlarsa, hatta bunu kasten de yapmış olabilirler, E, yapmış oldukları yanlışlıkların müeyyidesi yine kanunlarda düzenlenmiştir ve kanunlardaki yaptırımlar uygulanır. Bu bize ya da herhangi bir kamu çalışanına karşı taraftaki kişiye kötü davranma hakkı vermez. Hesap uzmanları da bunun bilincindedir ve incelemelerini de bu minvalde yürütürler. E, ve karşı taraftaki kişiye e, kanunlarla çizilen bu sınırlar çerçevesinde saygı ve nezaket çerçevesinde davranırken de yine kanunların gerektirdiği ve kendi görevleri olan incelemeyi de hakkıyla yürütmeye gayret ederler. Bu yüzden mükelleflerle olan ilişkiler genelde hesap uzmanları açısından son derece önemlidir. E, ve ne kadar yüksek e, vergi ödeyecek olurlarsa olsunlar, hesap uzmanlarıyla yapılan incelemelerde genelde mükellefler son derece memnun, karşılıklı sevgi ve Nezaket aynı zamanda vergi incelemesinin gerektirdiği ciddiyet sınırları içerisinde ve kanunların tanıdığı yetki sınırları içerisinde iyi niyetle incelemeleri yürütürler ve bu şekilde sonlandırırlar. Hesap uzmanlarının neredeyse olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Çünkü hesap uzmanları kurulunda çok önemli bir durum vardır. O da şudur. Hesap uzmanları kendilerini sürekli geliştirmek isterler ve e, tabiri caizse kendi kalıplarına bu anlamda pek sığmazlar. Bunu da sağlayabilmek için yurt dışında eğitim almaları da e, bunu sağlayabilmek için gerekli olan e, en önemli şeylerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Bana kalırsa Hesap Uzmanları Kurulu'nun birçok olumlu özelliği var. O yüzden hangi birisinden başlayacağını bile e, şu anda tam kestiremiyorum. Ama şunu ifade edebilirim ki Hesap Uzmanları Kurulu'nun bence Türkiye'ye katmış olduğu en önemli kavram kurumsallaşmadır. E, bu pek üzerinde durulmayan ama benim derinden müşahede ettiğim bir husus. Şöyle ki Hesap Uzmanları Kurulu kurumsallaşmanın temel ilkeleri olan öngörülebilirlik, tarafsızlık, objektiflik, genel standartlara bağlı olma gibi e, temel ilkeleri ve nitelikleri kendi bünyesinde barındırmaktadır. Siz de takdir edersiniz ki gelişmiş ülkeler ve ileri ekonomilerde hep e, yapılar kurumsal kültürler üzerine, kurumsal yapılar üzerine kurulur. Ve hesap uzmanları yetiştirilirken belli genel standartlar çerçevesinde yetiştirilir ve bu vergi incelemelerinde adaletin sağlanabilmesi, aynı zamanda e, belli bir standardın yakalanarak belli bir kalite düzeyine hep birlikte ulaşılması için yapılır. Ama bunun da yanında e, mutlak standartlaşma bazı olumsuzlukları da beraberinde getirebilir. O da yaratıcılık ve e, kendini geliştirmek için sınırların zorlanmaması olarak karşımıza çıkar. Hesap Uzmanları Kurulu, hesap uzmanlarını yine belli standartlar çerçevesinde yetiştirirken aynı zamanda onların da kendilerini geliştirebilmek için geniş bir hareket alanı tanır ve bunu teşvik eder. Bu açıdan hesap uzmanları çok farklı konularda kendilerini geliştirebilmekte ve de e, bu anlamda sınırlarını zorlayabilmektedir. Ve her hesap uzmanının kendisini geliştirmesiyle de kurula zenginlik katması kurulun genel kalitesini de bu anlamda yükseltmektedir.
Tabii standartlaşmadan bahsettik ve bunun bazı olumsuz yanları olabileceğini de söyledik. Hesap uzmanları kendilerini geliştirirken yaşamış oldukları tecrübelerle kendilerini çok özgüvenli hissederler ve kendilerine son derece güvenirler. Bu onları çok iyi bir takım lideri yapabilme kabiliyeti tanır. Ama aynı zamanda hesap uzmanları kendisi gibi diğer kişilerin de kendisini geliştirmiş olduğunu müşahede ettiğinden ve her zaman farklı görüşlere saygı duyduğundan, farklı kafalardan çok da e, makul, çok e, olumlu e, fikirler çıkabildiğini gördüğünden başka insanların fikirlerine saygı göstermeyi de en iyi şekilde öğrendiklerinden aslında çok iyi bir takım oyuncusu da olabilirler. Bizim kurulda yapılan bazı ekip incelemelerinde, turnelerde de bunu e, yakinen müşahede ettiğim için bunu söyleyebiliyorum. Dolayısıyla Hesap Uzmanları Kurulu'nun tedrisatından, eğitiminden geçmiş olan hesap uzmanları aslında kendilerini hem belli standartlar çerçevesinde yetiştirmiş hem de kendini geliştirmiş kişilerdir. Ve dolayısıyla hem çok iyi bir takım oyuncusu olabilirler hem de çok iyi bir takım lideri olabilirler. Tabii bu özellikleri e, onları belli noktalara taşıyabilmiştir. E, bazı hesap uzmanları e, kamuda ve özel sektörde üst düzey görevler alabilmektedirler. Bizim kurula girdiğimiz zaman eski başkanımız, o zamanki başkanımız bize bir konuşma yapmıştı. O konuşma benim açımdan çok önemli bir konuşmadır. Orada söylediği şeylerden bir tanesi, Hesap Uzmanları Kurulu'nun aslında bir Osmanlı'da var olan Enderun gibi aslında devlete idareci kademede görev alabilecek, hatta özel sektörde yer alabilecek e, önemli e, birikime sahip olan e, idareci personel yetiştirmek amacını taşıdığını söylemişti. Ve e, buna yönelik olarak da bizim aslında vergi hukukunu çok iyi bilmemiz gerektiğini, bunun bizim için kaçınılmaz olduğunu, Türkiye'de bunu en iyi bilmem, en iyi bilmesi gereken kişilerin biz olması gerektiğini söylerken bir yandan da bu sınırla, bununla kendimizi sınırlamamamız gerektiğini, e, sınırlarımızı aşmak üzere e, sürekli eğitim faaliyetlerimize, kendimizi geliştirici her türlü sosyal ve kültürel, aynı zamanda akademik faaliyetlere devam etmemizi bize salık vermişti. Tabii böyle olunca e, bu başkanımızın bu konuşması bizim üzerimize de önemli e, tesirleri oldu. Ve kurulu sadece vergi incelemesi yapan bir birimden ibaret değil, aynı zamanda e, kamuya, özel sektöre e, idareci konuda e, hesap uzmanları yetiştiren bir e, yapı olarak düşünmeye başladık. Böyle olunca da hem incelemelerinizde e, kendinizi e, çok iyi şekilde e, yetiştirip çok iyi bir şekilde inceleme yapabilip aynı zamanda da verilebilecek herhangi bir görevi de kaldırabilmek üzere özgüvene sahip, aynı zamanda altyapıya sahip olmanızı e, sağlayacak bir çalışmayı e, hesap uzmanları yapmaktadır.